Evet sevgili takipçilerimiz, değerli YouTube abonelerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Balıkesir'deyiz, Manyas'tayız, Dereköy'deyiz. Köy içerisinde arkadaşlar iki tapudan oluşan birbirine bitişik bin dört yüz on sekiz metrekare toplamda. Bakın arkadaşlar, ön tarafımız yedi yüz on altı parsel, arka tarafımız yedi yüz iki parsel. İkisi bir beraber satılıyor arkadaşlar. Toplamda bin dört yüz on sekiz olarak düşünün. Ve kaldırım taşı, bakın arkadaşlar, yolumuz köy içi, kaldırım taşı, elektrik direği önümüzde ve hemen yerimize girdim arkadaşlar. İçerisinde şöyle bir ateş tuğladan bir yapı var. Tapuda da zaten arkadaşlar avlulu ev ve arsası yazıyor. Ev küçük yalnız arkadaşlar. Bakın hemen şöyle ölçüyorum. bir, iki, üç, dört. dört metre arkadaşlar eni. Hemen size arkada önden de ölçüyorum. <coughs> bir, iki, üç, dört, beş, beş buçuk sayılır. yirmi, yirmi iki metrekare bir yapı var içinde. Bakın şöyle iki oda arkadaşlar. Bir oda burada, bir oda da diğer tarafta. Hemen şöyle şuradan da göstereyim. Hatta iki oda bile değil sanırım. Bir dakika. Bakıyorum arkadaşlar. Yok, iki oda arkadaşlar. Evet. Burası bir oda. Bakın kapı var. Bu yan tarafta giriş arkadaşlar. Girişte de şöyle bir yer var. Kapısı falan kilitli, anahtarı yok. Zaten bakın duvarlar sağlam. Belli oluyor arkadaşlar. Çatı değişecek. Hemen arkadaşlar çatıyı kaldıracaksınız. Güzel bir çatı. Bakın bu duvarlar falan sağlam. Tekrar tabi usta getirdiğiniz zaman bir elden geçer. Şurası çatlamış. Dışarıdan da göstereyim. Hiç bozmadan arkadaşlar hemen oraları, burayı güzelce arkadaşlar çatıyı yaparken böyle bir güzel bir demir atacaksınız. Burayı güzelce kapatacaksınız. <coughs> Arka tarafına da bakalım. Arka tarafında bir yamukluk, çatlak var mı? Yok arkadaşlar. Bakın arka tarafı da bu şekilde. Güzel. Ya da şöyle olabilir değerli izleyiciler. Burayı misafirhane olarak toparlarsınız. Kendiniz arkadaşlar şuraya güzel bir ev yaparsınız. Zaten bakın en sona kadar gidiyor. bin dört yüz on sekiz metrekare. İki tapudan oluşuyor. İki tane tapunuz olacak arkadaşlar. Birbirine birleşik zaten.
<clears throat> Ha, isterseniz tapuyu birleştirebilirsiniz. Tek tapu bin dört yüz metrede yapabilirsiniz. Şöyle biraz yukarıya, manzaraya doğru çıkıyorum. Bakın. Gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar tarlamız. Şöyle köyü komple görüyor. Bakın karşısı böyle dağlar, manzara, açık hava. Yani daha ortasına geldim. Biraz daha çıkarsam çok böyle tatlı, hafif bir meyil var. Bakın arkadaşlar böyle çok güzel. Yani herkesin hayalindeki bahçe burası. Gerçekten çok güzel. Bakalım bu yer kimin olacak sevgili izleyiciler. Bizleri Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram adresimiz Gönen Taha Emlak. <coughs> Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.